Şimdi yara yapılıyor burama. Biraz bakalım ne olacak.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra yanıma.
Ha, kanlar bunlar.
Yara iyi, evet.
Çok güzel. Ha, buraları azaltırım.
Güzel ama biraz buraya azaltsan.
Tabii tabii tabii.
Şu saçını şu şeylerini açalım.
Tamam.
Yara 10 numara olmuş.
Problem değil. Tamam.
Savaşta kafama kılıç yemişim ama sert olduğu için bir şey olmamış.
Şu böyle gözünün altına bir şeyler falan yani hafif. Ha şuralarını aynen ha.
Savaş boyası mı?
Ya şu evet bir tık evet böyle bir biraz savaş boyası gibi aynen.
Evet evet. Şuraları falan. Tamam tamam, onu yaparım.
Orası iyi olabilir.
O zaman
Dolunay klibinin kamera arkasına hoş geldiniz. Bütün günümüzü kameramanlarımız çekecek. İyi seyirler dilerim. Resmi bir klip, resmi bir iş. Bu da çakma kılıç. Hadi yapalım.
seni alayım mı ben? Daha sandalye getirelim.
Fatihoğlu Enes Batur gibi oturdum şu an.
Oldu zaten Fatih oldu.
Üçüncü Enes Batur. Ya birinci, en fazla birinci Enes Batur diyor.
Hop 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 Enes dur.
Köpek, köpek.
Köpeğe
Köpek kokluyor üstümde. Başka köpek varsa ısırır. <laughs> Oğlum beni kapacak bu. Benim çok kokladı yani. Bir sıkıntı yok bende.
Yine geliyor.
Bu köpek kimin? Jandarma gelip atıyormuş bizi. Ne çekiyorsunuz burada?
Susar, herkes susar.
Çok güzel hayvanlar atlar.
Tamam bravo. Ben de aynen o elinde zaten.
Okey. Oho.
Güzel yani şey değil. Ben de buradayım ya.
Şarkı yok değil mi? Ben hazırım.
Evet hazırız hazırız. Ben sadece orada bırakacağım. Bu tarafa geldikten sonra başlayabiliriz.
Aha.
Nasıl?
Evet, ortam müthiş.
Çok iyi değil mi ya?
Çok iyi.
Çok karizmatik değil misin?
Vay be.
Ulan be.
Gel. Ha şimdi saldır. Bak anladın kanka. Şunu yaptığı anda saldır.
Da.
Evet. Şimdi geldi. Evet. Tekerlendi.
Kestik.
Süt aynen.
İçeriden güzel. Kestik. Aldım. Burada es vereceğiz. Çıkardı.
Kayıttayız. Gel Enes.
Evet gel.
Yavaş yavaş Bahadır yavaş.
Tamam.
Ha. Abi daha yavaş.
Tamam. Lan sen ne güzel hayvansın be. Vallahi. Sen ne güzel hayvansın be. Karnım acıktı, at öyle bir yiyor ki. Bir tutam ben de verir misin at bey?
Enes sen oyunda kal.
Tamam. Aksın abi. Gir kayda.
Döndür atı, döndür.
Sol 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 sol. Döndür, döndür abi.
Kameraya doğru yaklaştır. Karşıya bakıyorsun. Hafif sola Enes, sola sol sol dön şimdi.
Hazırsak müzik geliyor. Evet, 3, 2, 1, kayıttayız. Oyun.
Ve daha net. Gel. Gel.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları.
Artık hızlı gidebiliyorum.
Yine bir tabure alacağız.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Güzel. Gel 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 gel. Çok güzel. Devam et. Devam et Çağla. Devam et. Ata doğru. Aynen. Atı burnundan seviyorsun. Evet. Güzel.
Biraz daha sağa ver, sola versene biraz kafanı.
Sola çevir olur. Geri gel biraz.
Biraz sola versene. Aynen.
Sessiz.
Kerem abi.
Tamam bu. Bas kafayı kanka biraz. Evet bu.
Bizim temizdi.
Trip atma, Trip atma.
Şurada şu hareket.
Normale döneceğim hayatım her şeyin istediğimi.
Hala diyete devam ettiğim için set yemeklerinden yemiyorum. Orada yiyorlar da ben ne yiyorum? Bak ben ceviz, bonfile, domates, peynir yiyorum. Nasıl bir karışım ya? Ne alaka ya? Ben anlamıyorum ya. Sıfır yağ var ama tuz yok. Bizim evde tuz yok genel olarak. Çok saçma. Şeker yok. Nasıl yapıyoruz bunları bilmiyorum. Sette tavuk var ha. Muhteşem bir set. Hocam vücut oldu mu? Vücut oldu mu? Soyunabilir miyim klipten?
Evet.
Soyunabilirim yani.
Bence evet.
Karın kaslarımı eğer klipte gördüyseniz güzel olmuştur. Görmediyseniz olmamıştır.
Evet. Diyebiliriz.
O renk şu an iki stop under gözüküyor. Bunda lut var ya.
Aynen şu monitörden
Detay var orada ama evet. Olur. Hadi hazırsak.
Nereden yapacağım? Dizilerden tek tek gelirse şaşırmam.
Koy baba gitsin Turahman. Zorlama kadere trip atma. Trip atma. Trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim.
Ha, böyle bakalım işte.
Tamam.
Ha, şu.
Tamam. Ondan sonra dön bu tarafa bak.
Bak. Aha.
Enes o tarafa değil. Biz kamera burada.
Binip bence ata bineyim. Atla oraya döneyim sonra gideyim.
Olur abi. Nasıl olur? Ata binsin mi?
İstiyorsan binebilir, sorun yok.
Ata bineyim sonra oraya doğru bakayım sonra gideyim.
Tamam bak.
3, 2, 1. Oyun.
Devam. Yukarıda kalalım abi. Gökyüzünde kalalım. Kaldık mı?
Çelik mi lazım?
Büyük bir somak al gel yanıma.
Ha, Ha, eğilebilirsin
Bir sopa al da gel yanıma.
Ayaklarım donuyor ya.
yere.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarlar,
Yürü Enes.
Yürüyorsun yavaş yavaş. Aynen.
yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Biraz daha bana doğru yaklaş Enes. Yürürken aynen abi.
Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark.
Geç abi, yürü abi.
Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak.
Yürü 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 yürü.
Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, gidiyorsan.
Süper oldu, yürü. Bu. Aynen abi.
Bak bak. Son 10 yılın son dolunayında klip çekiyoruz.
Oha çok iyi.
Dolunayda denk geldi klip. Vay be, işte bunları hep düşündük. Hep düşündük bunları. Başka gün olsa çekmezdim. Bugün oldu çektim. Yapımcılık yapıyoruz burada. Yoksa yapmam yapımcılık. Kılıç Show.
Oturtulur, ona da bakmak istiyor abi.
<laughs>
Oyun. Tamam, oyun devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Enes kalktın, evet. Evet, yürü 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 yürü, size doğru yürü. Size doğru girsin, tamam, çok güzel. Haydi bir daha aynısı tekrar. Hadi hemen bir daha, hemen bir daha. Oyun.
Gel bir dakika dur, ben yapınca gelsin.
Neden alsana orayı?
Tekmeden tekme değmedi.
Ne geldi? Kim iki geldi? Benim kılıç sekti.
Tamam, kestik abi.
Kendi kendine geldi.
Bakalım. Atraksiyon biraz daha şey abi.
Ne oldu?
Kılıç çarptı buraya çarptı.
Tamam daha şey O aksiyonu katlarla vereceğiz zaten.
Tamam aynen biraz yavaş. Tamam.
Oyun.
At üstünden. Kalk. Evet Enes, sendeyiz. Çok iyi, devam et. Yavaş yavaş seke seke.
Verdiğin dili olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Ha bak seslere bak. Uluyorlar kurtlar. Kurtlar, çakallar haberleşiyorlar şu an. Birazdan saldıracaklar, bize savaşacağız.
Evet. Kayıt. Efekt. Efendim canım.
Bu iş sana göre değil Veysel abi.
Kaydı kes tekrar alalım falan da.
Kaydı <laughs> kes tekrar. Ne yapayım? Ne yapayım? İşime uğraşıyorum. Ne yapayım?
Karın kasları gözüküyor.
Bence de gözüküyor.
Bu.
Gayet iyi.
3, 2, 1, oyun. İndir. Oo, çok seksi. Tamam, kestik. İyi de. Enes çıkar komple üstündekine.
Hocam ne Protein şey mi çekiyoruz?
Çıkar abi, çıkar hadi. Şimdi Çağla'ya doğru döndün.
Tamam.
Çağla yaklaş Enes'e. Işık ikisine de gelsin.
Geliyor.
Evet, çok güzel. Tamam, devam et. Aynısı onu bir daha yap. Yakasını bir daha düzelt. Çok güzeldi, bir daha. Evet, elden görelim.
Çok değil, çok oldu.
Tamamdır.
Enes, karına bakıyorsun, gözlerine bakıyorsun.
Biraz daha böyle gel buraya.
Çok aşıksınız o zamanın şartlarına göre.
Biraz daha güç ver.
Gülme. Çağla bir daha.
Aynen,
tamam, devam et, devam et Çağla, devam et. Çok güzel, çok romantik bir şekilde devam ediyoruz. Süper. Evet, gözlerine bak Enes ama daha sevgiyle bak. Aynen, çok güzel. Sen de Çağla hadi. Sen de üşümüyorsun. Çok sıcacık bir yuvanız var. Oradayız şu an. Çağla, şu yakayı düzelttiğim bir hareket var ya, onu bir daha yapsana.
Şimdi kumaşın üzerinde yavaşça kaydırıyorsun Çağla elini. Evet, omzundan aşağı iniyorsun. Tamam bak onu nasıl yap biliyor musun? Omzunu birazcık daha tutarak. Aynen. Evet. Tamam, göz göze bakın. Şimdi burada devam. Çok güzel. Tamam. Çok iyi. Dön kadına doğru. Tamam. Bir tane Enes'in Çağla yüzünde sanki kostümcüsüymüşsün, zorla yapıyormuşsun gibi bir ifade.
<laughs>
Kostümcüler zorla mı yapıyorsunuz bu işi?
Zorla yapanı gibi.
Zor kostüm.
Tamam abi, yavaşça açılabiliriz.
Tamam. 3, 2, 1 açılıyorum.
Tamam, Kestik.
Süper.
Helal gözlüyüm ben. <laughs> Havaya bak be.
Benim storyboard'um var şurada, onu bir alabilir
Allah bir onu vermiş, onu da yarım vermiş.
Koy baba gitsin Furahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinle.
Bitti herhalde.
Yasin karakteri ayıp mı?
Ne istiyor? Ne diyeyim? Yoruldum ya. Çekiyor beni daha.
Bitirdik.
Pardon. Pardon.
Herkesin emeğine sağlık arkadaşlar.
Çıkar mısınız çadırdan?
Eline sağlık Enes. Hadi bakalım, bitmedi daha bizim için.
Evet, çadırdan.